Herkese merhabalar arkadaşlar. Kontrol Noktası'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Ziya.
Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi AliExpress'ten gelen paketimizin açılımını yapacağız. Biz şu şekilde iki tane PowerBank siparişi verdik. Şöyle iki tane kutuda yollamışlar bize. Ayrı ayrı şekilde koymuşlar böyle güzel paketlerde. Görmüş olduğunuz gibi ekranda zaten şu anda görünüyor. sekiz nokta seksen altı dolara almışız ürünü. Ürün böyle gösteriyor. İşte ne diyor? Su geçirmez, güneş sekiz bin miliamper, PowerBank, işte çift ara birimli, yani çift girişli. Yani iki telefon şarj edebiliyor aynı anda. Harici akü bilmem ne falan. Şimdi bu aldığımız ürünün özelliği güneş paneli var önünde. Adamın iddiası bu ve güneş paneliyle telefonunuzu şarj ediyor.
Hı.
Biz de dedik ki o yüzden alalım, işimize yarar, dışarıda falan hani şarj ederiz, sıkıntı çekmeyiz bilmem ne. Şöyle göstereyim, ben ürünü sipariş verdiğimde iki bin on altı sekizinci ayın beşi ürünü sipariş vermişim. Aynı gün işte satıcı vermiş kargoya. Ondan sonra yola çıkmış. Neyse bana ayın on beşinde geldi elime bu ürün. Bugün ayın on sekizi, işte paketini açtık. Biz kullandık biraz, hani deneyimledik. Size de o şekilde anlatalım dedik. Şimdi şu seninki, bu benimki. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz bu ürünü aldık. İçinden şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Aynı gözüktüğü gibi. Şöyle göstereyim size. Bir girişi burada. Diğer girişi şurada olmak üzere iki tane girişi var. Şu üst taraftan da kabloyla şarj edilebiliyor ürün. Sağlam, ona bir şey demiyoruz. Kauçuk yani. Hiçbir şey olmuyor. İçinden bir tane de şöyle ufak minik bir kablosu çıkıyor. Daha hiç açmadım, gördüğünüz gibi duruyor. Biz bunu denedik arkadaşlar. Kullanıcının iddiası sekiz bin amper değil mi?
Evet.
sekiz bin miliamper. Biz bunu denedik. Bu full şarjda telefonu yüzde kırk mı şarj etti Ziya?
Galiba öyle bir şey.
yüzde kırk mı? yüzde elli şarj etti. Onu geçtim. Biz bunu güneş panelini özelliği olduğu için satın almıştık. Güneşe koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten şu an güneş aldığı için yeşil ışığı yanıyor. Normalde şöyle bastığınız zaman kaç şarjı olduğunu gösteriyor. Şu an içi boş zaten. Full oluyor. dört tane ışığı birden yanıyor.
Şöyle.
Aynen bu şekilde, aynen dört tane ışığı yanıyor full olduğu zaman da. Biz bunu güneşe koyduk. Dedik ki hani güneş güneşte şarj olur. Şarj olduktan sonra telefona aktarır herhalde o şarjı, değil mi?
Evet.
Ondan sonra neyse koyduk biz bir gün bunu. Yine taktık. Sonuç bu.
<laughs> Sarışma.
Tek ışık yanıyor. Dedik ki tamam, belki hani şarj etmiyordur. Direkt bağlantıyla direkt çalıştırıyordur.
Neyse onu da denedik. Güneşin altına koyuyorum aleti. İşte telefonu bağlıyorum. Şarj etmeye başlıyor. otuz saniye sonra şarjı kesiyor. Ondan sonra ben de dedim ki buna dispute açalım. Açtık dispute'ü. Hatta dün açtım. dört gün, dört iş günü, yirmi iki saat, yirmi dört saat bilmem ne bir şeyler yazdı. Açtım on iki, normalde on yedi dolar tutuyor. on iki dolar istedik biz. Yani sizin anlayacağınız ürün yolladı, adamın yolladığı gibi çıkmadı.
Evet.
Güneş paneli çalışmıyor. Ayrıca da sekiz bin miliamper kesinlikle değil. Kesinlikle değil hem de. sekiz bin miliamper dediğin telefonu birinciyi şarj eder, yarısını da doldurur yani.
Aynen.
İkinci seferde de yarısını doldurur. Onda öyle bir şey olmadığı için biz de dispute açtık. İnşallah iyi olur. Ee, ürünü incelemek isterseniz aşağı linkini bırakırım ama tavsiye etmiyorum. Ürünü almayın yani. Ee, ben de e, başka birinden görüp almıştım. İyi olduğunu düşünerek ama iyi bir şey değil yani. İyi çıkmadı. Bu ürün bu şekildeydi arkadaşlar. Hızlı geldi ama harbiden dandik bir şey yani. Almayın. Paranıza yazık.
Evet arkadaşlar.
Sen ne düşünüyorsun ya? Aldık, bekledik. Gelmesini bekledik, para verdik.
İşimi, işimizi görür diye düşündüm ama işimizi görmedi yani. Güneş paneli aslında çalışıyor ama şarj etmiyor. Niye öyle yapıyor ben de anlamış değilim.
Aynen. Ya güya işte ışığı yanıyor ama şarj etmiyor.
Belki aslında
Belki ürünler hatalıdır. Belki bizim bize gelenler sıkıntılıdır ama şey mesela altına yorumlara baktığım zaman şöyle göstereyim size geri bildirimler.
evet.
Buradan Türk arkadaşlar da aynı şekilde yazmışlar yine. Ben onları okumuştum ama işte biri bir birinde gördüm kullanırken işte sağlam falan demişti. O yüzden aldım. Ama yok yani, sıkıntılı çıktı. Biz de üzüldük ama yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Bakın hatta şurada geldi, bazı yerlerinde açık var demiş. Türk arkadaş yok mu başka? İki tane adam almış zaten. Ya ben baktım bir tanesi de şey diyor mesela, diyor işte güneş panelinde şarj ederken sıkıntı oluyor falan.
Evet.
İşte tek tük deyince ben de alayım dedim, bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu falan. Çalışmıyor arkadaşlar. Ürün harbiden sıçık yani. Almayın siz de.
Denemiş olduk ama denemiş olduk.
Aynen biz denemiş olduk. Size de yardımcı olmak amaçlı almayın böyle bir şey karşınıza çıkarsa. Bu ürün bu şekildeydi.
Evet.
Devamı da gelecek. Aldık birkaç parça daha bir şeyler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı beğeni bırakabilirsiniz. Ayrıca sizin de almayı düşündüğünüz ürünler varsa onların da linkini bırakın. Sizin yerinize biz de inceleyebiliriz. Fikir verebiliriz. Yardımcı oluruz yani.
Evet.
Ziya'yla da bu aralar son videomuz. Bir tane de C S videosu çektik. Onu da şöyle sol tarafta üstte ünlem işareti çıkar. Ona basarak izleyebilirsiniz.
Evet.
Kanala abone olsunlar değil mi Ziya?
Bence de abone olun.
Kanalımıza hala abone değilseniz şöyle aşağıda çıkar abone ol butonu, ona da tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Ee, hoşça kalın.
Bay bay.